Bediüzzaman'ın sıkça nazara verdiği hususlardan biri İttihad-ı İslam ve o İttihad-ı İslam'ı, yani Müslümanların bir ve beraber olmaları idealini bu zamanın en büyük farz vazifesi olarak görmekte. Şark'ta, doğuda aşiretler arasında yaptığı seyahatte de İttihad-ı İslam'ı soruyorlar ve diyorlar ki daima İttihad-ı İslam'dan bahsedersin, tarif et. El cevap, iki mektebi musibetin şehadetnamesi olan eserimde tarif etmiştim. İki mektebi musibet, Bediüzzaman'ın eski Said tabir ettiği dönemdeki eserlerinden. Orada bunu anlatıyor. Şimdi ileride o Kasr-ı Mualla'nın, o yüksek, yüce sarayın, köşkün bir taşını, bir nakşını göstereceğim. Yani burada bir saraya benzetiliyor e, İttihad-ı İslam. Burada onun bir taşı, bir nakşı nazara verilecek. İşte Kabe-i saadetimiz olan İttihad-ı Münevver-i İslam'ın Hacerül Esved'i Kabe-i Mükerreme'dir. Yani Kabe-i saadetimiz, saadetimizin Kabe'si. Yani Müslümanlar olarak bizlerin dünyada saadeti elde etmesinin yolu İttihad-ı İslam'dan geçiyor. Müslümanlar olarak bir ve beraber olduğumuzda güçlü olacağız. Günümüz şartlarını nazara alacak olursak dünyada iki milyar civarında Müslüman var. Bu dünya nüfusunun yaklaşık dörtte biri, beşte biri ve e, çok büyük bir nüfus. Bunlar bir araya gelip ortak karar alabildiğinde elbette Müslümanların lehine olacak. Ve bu bizi saadete götürecek. Dünyada saadeti elde edeceğiz. İşte saadetimizin Kabe'si olan e, İslam'ın o münevver ittihadının Hacerül Esved'i. Malum Kabe'nin orada Hacerül Esved var ve e, onun dinde ayrı bir yeri bulunmakta. E, bunun da Hacerül Esved'i Kabe-i Mükerreme'dir. Yani Kabe'de renk olarak siyah, o noktadan Kabe'yi Hacerül Esved'e benzetiyor. Ve Dürret-i Beyzası, onun etrafındaki o beyaz inci, o da Ravza-i Mutahhara'dır. Medine-i Münevvere'deki Peygamber Efendimizin Ravzası.
Mekke-i Mükerremesi Ceziretül Arap'tır. Yani İslam oradan yayıldı. Dolayısıyla hepimizin gönlünde Mekke ile alakalı özel bir muhabbet var. Medine-i Medeniyet-i Münevveresi tam hürriyet-i şer'iyeyi tatbik eden Devlet-i Osmaniye'dir. Bu eser yazıldığında bin dokuz yüz on yılı itibariyle Osmanlı hayattaydı ve Medine-i Medeniyet-i Münevvere olarak Bediüzzaman bunu ifade ediyor. Ve bu e, muhteşem köşkün işte e, medeni olan o münevver şehri Osmanlı. Osmanlı o günün şartlarında en değerli toplum Müslüman ülke ve İslam dünyasını derleyip toplayabilmiş ve beş yüz yıl civarında hilafet Osmanlı'da olmuş. Eğer İslamiyet milliyetini ve İttihad-ı İslam'ın taşını ve nakşını istersen işte bak. Burada ikili bir sistemle e, her biri İslamiyet'in bir şuağına, bir hüsnüne, bir seciyesine, bir rabıtasına, bir temeline işaret edecek e, artı değerler nazara veriliyor. İslam'ın taşını ve nakşını istersen işte bak. Yani İslamiyet'te neler var? Haya ve hamiyetten neşet eden civan merdane humret. Humret kırmızılık. Hani insan bir şeyden haya ettiğinde yüzünde bir kırmızılık meydana gelir. Öte yandan gayrete geldiğinde de bir kırmızılık meydana gelir. İslamiyet her ikisini de tazammun ediyor. Kahramanane bir humret, bir kırmızılık İslamiyet'te var. Bu hayadan ve hamiyetten kaynaklanıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem el hayâ'u minel iman buyurmuş. Haya imandandır. İnsan evet Allah'a karşı haya içinde olmalı. Allah'ın kullarına karşı haya içinde olmalı. Dinin şairi var. Onlara karşı e, hürmet ve haya içinde olmalı. Ve insanlar birbirlerine haya ile muamele etmeyi bir esas kabul etmeli. Dinde bu var. El hayâ minel iman bize bunu anlatıyor. Ama diyelim ki Batı medeniyetinde e, haya bir derece zayi olmuş veya epey zayi olmuş. İnsanlar hürriyet perdesi altında taşkınlıklar da yapabiliyor. Ve hadiste şöyle geçmekte. İzâ lem testahyi isna mâ şi'te ve ef'al mâ şi'te, yani haya etmediğinde dilediğini yap.
Tabi dilediğini yap burada yapabilirsin anlamında değil de haya yoksa insan her türlü günahı, her türlü saygısızlığı işleyebilir o anlamda. Demek ki İslam medeniyetinin böyle seciyelerinden, temellerinden bir tanesi haya. Öte yandan hamiyet. Hamiyet de insanın gayrete gelmesi, din adına gayrete gelmek ve din adına yüzünde bir kızartının meydana gelmesi. Bu önemli bir şey. Mesela işte Kudüs Haçlıların işgali altındayken Selahaddin Eyyubi gülmeyi adeta kendine haram kılıyor. Niye böyle yaptığını soranlara da Kudüs işgali altında iken ben nasıl gülebilirim diye onlara cevap veriyor. Bu hamiyetten meydana gelen bir durum. Ve hamiyetten meydana gelen yüzde bir kızartı, bir öfke, bu da olur ve bu olması gereken bir şeydir. Hürmet ve rahmetten tevellüt eden masumane tebessüm. Tebessümün masum olmayanı da vardır. Mesela birbirine rakip olan siyasiler birbirlerini gördüklerine tebessüm ederler. Ama bu tebessüm o kadar da masumane değildir. Göstermeliktir, yapmacıktır, sunidir. Ama e, hürmet ve rahmetten meydana gelen masumane tebessüm hayatımızda olmalıdır. Hürmet büyüklere karşı, e, rahmet veya merhamet o da küçüklere karşı. E, büyüklere karşı e, hürmet ettiğimizde karşılıklı tebessüm, bizim onları görmekten kaynaklanan sevincimiz, onların bizi görmekten meydana gelen sevinci gibi. Veya merhametten dolayı çocuğu gördüğümüzde ona tebessümle bakmamız, onun da bizi gördüğünde tebessüm etmesi, bunlar masumane tebessüm. Ama tilkinin diyelim ki tavukları gördüğünde getirdiği tebessüm masumane bir tebessüm değil. Onları nasıl yiyebileceğinin hesabını yapar. Batı medeniyeti daha çok tilki tarzında tabiri caizse kendine av olabilecekleri gördüğünde tebessüm eder. Fesahat ve melahattan hasıl olan ruhani halavet. Ruhani halavet, ruhani tatlılık anlamında. Peki nereden kaynaklanıyor? Fesahattan ve melahattan, güzellikten kaynaklanan ruhani tatlılık.
Önce cismani tatlılığı anlamaya çalışacak olursak, güzel bir manzara gördüğümüzde hoşumuza gider. Güzel bir söz de bizim iç dünyamızda gayet tatlı bir tesir bırakır. Öte yandan eşyanın güzelliği Allah'ın cemalinin bir yansımasıdır. Bunu görmekten meydana gelen ruhani bir tatlı hal hepimizde olmalıdır. Aşk-ı şebabiden, şevk-i bahariden neşet eden semavi neşe. Semavi neşe, e, arzi neş- neşenin mukabili. Mesela arzi neşe dediğimizde güzel bir yemek e, hoşumuza gider. Gördüğümüzde e, içimizde bir keyif hali olur. E, diyelim maddi yönden bir kazanç elde ettiğimizde bir neşe bize hükmeder. Ama burada nazara verilen aşk-ı şebabiden, yani gençlikten meydana gelen bir aşk ve şevki bahari, böyle e, bahar bir diriliştir. Bahardaki o şevki görmek, tabiattaki canlılığı görmek insanda semavi bir neşeyi meydana getirir. Buradaki aşkı, aşkı ilahi olarak anlamamız elbette uygun düşer. Evet, nasıl ki Mecnun'un Leyla'ya olan aşkı türünden aşklar da var. Ama tasavvufta özellikle hubbu ilahi, muhabbet-i ilahiye, Allah sevgisi, Allah aşkı o bir esastır. Hüznü gurubiden, ferah-ı seheriden vücuda gelen melekuti lezzet. Melekuti lezzet, eşyanın bir mülk ciheti var, bir de melekut ciheti var. Mülk ciheti eşyanın görülen ciheti, melekut görülmeyen ciheti. Buna e, akşam güneşin batış manzarası, bir de e, seher vakti böyle bir tabiatın e, coşku hali, bülbüllerin zikir hali gibi oradan meydana gelen melekuti lezzet. Evet, mesela insan bir orkestrayı dinlediğinde nasıl keyif alır, hoşuna gider. Ee, özellikle bahar yaz mevsiminde e, seher vakti, daha böyle güneş doğmazdan önce mahlukatın bir zikri vardır. Kuşların falan böyle bir zikri vardır. Cıvıl cıvıldır. Onların bu e, zikrinden meydana gelen bir ferah ve gerçekten âli ruhlar bunları hisseder. Ve zaten seher vakti Kur'an-ı Kerim'de iki ayrı yerde methedilen bir vakittir. Kânû galîlen minel-leyli mâ yehceûn. Onlar gecede az uyurlardı. Ve bil esharuhum yestağfirun. Seherlerde de onlar istiğfar ederlerdi. Seherde uyanık olmak teşvik ediliyor.
Ve ve bilesharuhum müstağfirun. Onlar seherlerde istiğfar eden kimselerdir. Allahu Teala yine bazı insanları methediyor. Demek ki seher vakti uyanık olmak, o vakitte mevcudatın tesbihatını fark etmek, bir de seher vaktinde kişinin kendi ferdi ibadeti de teheccüd için o vakitte kalkmış olması, milletin uykuda olduğu bir vakitte Allah'a yönelmesi, elbette bu melekuti bir lezzeti verecektir. Bir de hüznü gurubi dedi. Yani akşam vakti güneşin batış manzarası. Bunu pek çok kişi hissetmiştir. Güneş batarken insanda bir hüzün de meydana gelir. Aslında bunun hayli çağrışım alanları vardır. Yani ne gibi? Nasıl ki bu güneş batıyor, gün gelecek hayat güneşimiz batacak. Nasıl ki güneş batmak üzere, gün gelip dünyada hayat kalmayacak. Dünya hayatı sona erecek. Dünyada faniliğimizi hatırlatan bir durum. Ama dert değil. Çünkü yani her ne kadar ay batsa, güneş batsa Allah hayyil la yamuttur. Hazreti İbrahim Aleyhisselam la uhibbul afilin, ben e, batıp gidenleri sevmem dediği gibi Kur'an'ın bize vermiş olduğu mesaj bu gibi durumlarda e, muhabbeti Allah'a yöneltebilmektir. Fanilerden yüz çevirip Allah'a müteveccih olabilmektir. Ve bu bizde melekuti bir lezzeti, yani eşyanın madde ötesine bakan, oradan gelen ruhani melekuti bir lezzeti netice verecektir. Hüsnü mücerretten, cemali mücelladan tecelli eden mukaddes zinet. Yani alemde bir güzellik var, bir cemal var ve bütün bu güzellikler bir güzelin yansımaları. Malum bir usta ne kadar ustalıkta mahirse eserleri o kadar mükemmel olur, güzel olur. Alemde bizleri hayran bırakan, hayrette bırakan bir güzellik var. Bu elbette bir hüsnü mücerretten geliyor, bir cemali mücelladan tecelli ediyor. Ve bu, bütün bunlar gölge güzellikler. Bu gölgeler asıldan haber veriyor. Ve bu da karşımıza mukaddes bir zinet olarak çıkmakta. İşte bunlar birbiriyle imtizac edip ondan çıkan levnin nurani, nurani renk, ancak o şark ve garbın kab-ı kavseyni olan doğunun batının böyle bir nevi birleştiği, kesiştiği nokta olan Kabe-i Saadetinin, Saadetin Kabe'sinin tak-ı muallasının, mualla takının, kavs-ı kuzahinin yani gökkuşağının, elvan-ı sebasının yedi renginin, lacivert levninin e, timsalini, belki şu levnin manzarasını bir derece irae edilebilir. Burada İslam'ın bize kazandırdığı güzelliklere dikkat çekildi ve işte hayadan, hamiyetten meydana gelen e, bir yüzde meydana gelen bir kızartı. Yani e, İslam kendi müntesiplerini haya sahibi kılar ve hamiyet sahibi kılar. Öte yandan İslam kendi müntesiplerini büyüklerine hürmet, küçüklerine merhamet eden bir duruma getirir. Ve buradan meydana gelen masumane bir tebessüm vardır. Ve Kur'an Allah'ın kelamı en fasih ifadeler, Peygamberin kelamı gayet fasih ifadeler ve e, bunlardan meydana gelen, bunları bilmek, dinlemek, anlamaktan meydana gelen ruhani halavet, tatlılık hali. Öte yandan iç dünyamızda e, Allah'a müteveccih bir muhabbetin olması ve bahardaki şevkten meydana gelen iç dünyamızda semavi neşe. Öte yandan güneşin batış manzarasından şu alemin faniliğini fark etmek, işte seher vaktinde bir diriliş manası, yeni bir güne uyanmak, güneşin doğmasına yakın olan bir vakit, orada gerek kendi ibadetimizden gerek mahlukatın ibadetinden keyif almak, bundan meydana gelen mukaddes zinet. Bütün bunlar İslam'ın bize kazandırdığı artı değerler. Bunlar insanı kamil insan yapıyor. Nasıl ki elvan-ı seb'a var. Yani gökkuşağında yedi renk var. O yedi renk tek renk değil. Tek renk olsa işte tek renk olarak görülecek ve e, muhteşem bir manzara karşımıza çıkmayacak. Ama elvan-ı seba yedi renk olarak karşımıza çıkıyor. Değişik tonlarıyla yedi renk. Ve burada nazara verilen güzellikler gibi İslam'ın daha önce güzellikler var. Bunların her birisinin ayrı bir rengi, ayrı bir güzelliği ve güzelliğe katkısı bulunmakta. Lakin ittihat cehil ile olmaz. Yani Müslümanlar bir olmalı, beraber olmalı, müttehit olmalı ama bunun arka planı e, marifete dayalı olmalı. Yani Müslümanlar bilgi toplumu haline gelmeli. Yoksa cehaletle e, bir araya gelmek olmaz. İttihat imtizacı efkardır. Yani ittihat demek E, fikirlerin mezci olması, beraber düşünebilmek ve ortak akıldan istifade edebilmek. İmtizacı efkar, fikirlerin birbiriyle mezci olması ise marifetin şua ve elektriğiyle olur. Yani e, elektrik şuağıyla işte bir nevi işleme dahil edilmesi e, ve ilim böyle bir fonksiyonu e, icra edecek. İlim olmadan kamil manada bir ittihat mümkün değil. Demek ki e, İslam Birliği Müslümanlar olarak bizlerin e, sebebi saadetidir. iki milyar Müslüman bir ve beraber olabilirsek dünyada ağırlığımızı çok daha net bir şekilde gösterebilir, problemlerimizi çok daha rahat bir şekilde halledebiliriz.